Sevgili Başaklar, ben Ayşe Abla. Aşk, iş, sağlık ve para açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Evet Başaklar, beklentilerinize cevap alacağınız, aşk hayatında yeni bir aşkla yoğrulacağınız, bir bütünlük içine gireceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Sanki böyle varoluşumun sebebini öğrendim. Bu insan hayatıma girdi, ben çok mutluyum dediklerinizi duyabiliyorum. Bazılarınız da olabilir mi acaba? İyi bir insana benziyor ama biraz daha mı denesem diye inceleyip sık dokuyacak. İşte geri aman fazla da inceleyip sık dokuma, armudun sapı, üzümün çöpü mü derler. Ondan sonra ortada kalıverirsin maazallah. Bir bütünlük var, istediklerin oluyor. Aşk güzel, mutlu bir aşk var sevgili Başaklar. Belki de mümkün değil ya, ben aşk yok bana gelmiyor, evde kaldım ya da evlenemiyorum, bir eşim olsun, karım olsun, çocuğum olsun diyebilir Başak Beyleri de, Başak Bayanları da. İşte bir aşk bu hafta sizi sürpriz bir şekilde bulabilir. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı. İş hayatınızda işsizlik sıkıntısı çeken, uzun süredir ne yapsam da bulamıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Ama oturarak da bulunmaz. Birazcık lütfen kalkın, araştırın, çaba gösterin diyeceğim. Hani nereden biliyorsun çaba göstermediğimi diyebilirsiniz. Vallahi çocuklar, benim tabanlarım yarı olur diş bulmak için. Yani ama kendi azmimle de işimi bulmuştum, bankacı olmuştum. Şimdi de tabii ki çok oldu. Evet, bu iş yerinde uyumsuzluklar olabilir. Politik davran, alttan al, görmezden gel. Çevrendeki insanlar senin üzerine baskı uygulamak isteyebilirler. Dediğim gibi gülümse ama sen kendi bildiğini yap. Bu hem sağlıklı hem huzurlu olmana sebep olacaktır. Ve bir bolluk kazanç gündeme gelebilir iş hayatınızla ilgili. Sağlık hayatınızla ilgili şu kontrollü olmaktan vazgeçin. Sevgili Aslan Burcu, Başak Burçları, her şeyi kontrol ediyorsun. Her şeyi, hayatını bile, boğazını, çocuğunu, çoluğunu ve çok titiz, inceleyip sık dokuyorsun. Bu da sana huzursuzluk veriyor. Kendini böyle takıntılı hale getiriyorsun. Lütfen biraz daha relax ol, biraz daha ılımlı hareket et. Tiroid, guatr problemi çıkabilir bazılarınızda. Bazılarınızın da Allah korusun bir kaza yapabilir, eli kolu kırılabilir. Bu yüzden biraz sıkıntı. Rabbim şifa versin, tabii ki olmasın. Bununla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Allah'ım yardımcınız olsun.
Evet, uzun süre bayağı bir sıkıntı yaşandı. Maddi sıkıntılar oldu. Aile içinde huzursuzluk ve gerginlikler oldu ama bu hafta parasal konularda, ekonomik durumunuzda da bir düzelme gündeme gelecek. Bu da sizin rahatlamanıza sebep olacak. Özellikle bir aile reisi iseniz ailenizin ihtiyaçlarını gidermeniz gündeme gelebilir. Kendinizi yenileyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir organizasyona, bir yemeğe gidebilirsiniz. Bir sinemaya, tiyatroya gidebilirsiniz. Kendinizle de bütünleşin derim sevgili Başaklar. Güzellikler, huzur sizinle. Alacak verecek bir davanız varsa da gecikmiş bir para elinize gelme ihtimali gözüküyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için su ve mama desteğinden vazgeçmeyelim. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Şurada bir kedicik var. İçim parçalanıyor çocuklar. Yuvası yok. Ağaçların altında yatıyor. Daha önceden karşıda bir dairede bir genç bir delikanlı vardı. Kiracıydı galiba sezon boyunca. O mama veriyordu. Ben arada mama gönderiyorum. Alamıyorum maalesef. Çok üzülüyorum. Bendeki gördüğünüz canavar istemiyor ama onların da o halde olması beni çok üzüyor. Allah'ım inşallah birisi sahiplenir. Çünkü havalar soğuyacak. Ne yapacaklar bilmiyorum. Güzellikler sizi bulsun. Huzur sizi bulsun. Mutluluk sizi bulsun. Hayırlı haftalarınız olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.